Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu İbrahim Çelikkol ve eşi Mihre Çelikkol'dan yepyeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol ve eşinden gelen fotoları bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.